Altyapı uygulamalarında Dynamo for Civil üç D konu başlığımız ve sunumu beraber yapmayacağız ama hani aslında bana hani Dynamo'yu da gösteren ve bizim de aynı zamanda Dynamo hocamız da Tolga Arçuk ve Dynamo eğitimlerimiz de var. Bunu da e, sunumdaki arkadaşlara da söyleyeyim ve Ankara'da da online olarak da zaten Tolga Bey bu eğitimleri yapıyor. E, bunun da Ankara'da yaptığımız bir seminerde kullandığımız e, bir şey aslında, bir sunum. Onu da biraz geliştirdik bu webinar içinde. E, Tolga ile Ömer'den bahsedeyim. Tolga e, yaklaşık bir senedir bizle ve Dynamo tarafında, Revit Structure tarafında eğitimlerimizi veriyor. Çok çok başarılı. Aynı zamanda benim de hocam kendisi Dynamo'da. Ve Ömer de yaklaşık birkaç ay önce, yaklaşık herhalde iki ay, iki, iki üç ay oldu. E, Prota'da B I M danışmanı olarak başladı ve şu anda da e, yoğun bir şekilde B I M danışmanlığı yapıyor farklı firmalara ve aynı zamanda Dynamo'daki diğer e, benim danışmanım Tolga ile beraber sağ olsunlar ikisi de e, tam bir Prota takımdaşlığı göstererek her zaman sorularımı cevap veriyorlar. Bir saygı duruşu şey yapıyorum. Devamlı şu resim çıkıyor ve devamlı kendimi tanıtma döngüsü içinde yaşıyorum ama ilk burada da yapmak zorundayım. Burayı keserim şey yaparken. Murat Özmen ben, alt, e, altyapı takım lideriyim. <laughs> Dur komik olduk. Çok özür dilerim. Bu neyse buraya attığım ötekisinden yapıştırırım. Şimdi bu sunumun içinde ne yapacağız? Ee, Visual Programming'den bahsedeceğiz. Bu aslında Tolga'nın hazırladığı sunumlar. Ve sonra Dynamo nedir ve neden kullan neden kullanmalıyızdan bahsedeceğiz. Ve sonra ben benim hazırladığım sunumlarda Dynamo for Civil'e giriş ve Dynamo for Civil üç D örnek uygulamalardan bahsedeceğim. Visual Programming ne? Abi şimdi şimdilerde artık evimizde bizim çocuklarda da hani e, kullandıkları uygulamalar var e, evde de. Hani şey kullanmıyor, Scratch kullanmıyorlar ama artık her ilkokul, ilkokul öncesi çocuğun evinde, her tabletinde, bilgisayarında bir görsel şey var. Görsel programlama yazılımı var ve e, artık şöyle bir duruma geldik. Herhangi bir yazılım veya herhangi bir ürünü çok rahatlıkla e, görsel programlama tool'larıyla herhangi bir yaşta, bu illa küçük olmasına gerek yok. Benim gibi veya benden de yaşça büyük insanların da çok rahat bir şekilde programlayabileceği ortamlar var. Yani ta anaokulu çocuğundan gerçekten mesleğinin belki sonundaki bazı büyük abilerinde Dynamo'yu kullanıyorlar. Subassembly Composer kullanıp mükemmel işler yapıyorlar. Bunlar görsel programlama araçlarına örnek olarak verilebilir. Ve e, Ve şöyle de bir şey var. Hani öyle bir çağa girdik ki artık görsel programlamayla da yazılımlarımıza gerçekten takla attırmalıyız. Çünkü hani paket programlar bir şekilde e, bir yere kadar bize de yetmiyorlar. Şimdi Autodesk Dynamo ile bir giriş yapalım. E, aslında şu resim şöyle, görsel kod yazma ve programcı olmayanlar için tam olarak daha demin bahsettiğim gibi. Şurada da gördüğünüz gibi bir e, resim var. Korkutucu bir resim. Hani insana ya dur o zaman biz Dynamo'ya girmeyelim izlenimi veren bir resim. Hatta çok daha yeni öğrendim. E, şöyle bir S şeklinde değil, aynı Composer'daki gibi de köşeli köşeli de yapılabiliyormuş daha az korkutucu olarak. Ama bu çok ekstrem bir örnek sanırım. Birazcık da böyle artistik görünsün diye ama bu kadar gerçekten korkutucu bir hal almıyor Dynamo. Çok çok zevkli yapması. İnsanı kendine yazılımcı gibi hissettirtiyor. Ee, buna İsviçre çakısı benzetmesi var ve ya gerçekten de istediğiniz herhangi bir yerde e, önceden Revit'teydi bu veya Revit dışında da e, bizim mesela Ömer'in enteresan enteresan yaptığı işler var. Revit haricinde de Revit üzerinde hiç Revit'le alakası olmayan bir takım Dynamo ile yaptığı e, şeyler var. Bir takım eklentiler var. Muazzam işler yapılabilecek bir yer. Dynamo bu programlamanın ağacının neresinde? Bakın hani bir Python, nokta net ve C işte C Sharp bilmem falan değil ama Dynamo gerçekten kullanıcının erişebileceği bir yerde ve e, gerçekten de e, programınıza neler yaptığınıza, neler yaptıracağınıza da inanamayacaksınız. Buna kesinlikle ben artık hemfikirim. İlk bu sunumu yaptığım zaman, ilk birazdan göreceğim sunumu yaptığım zaman bir gram bile Dynamo bilmiyordum. Ama yaklaşık hani iki eğitim, yani iki çalışma içinde elimden hemen bir şeyler çıktı. iki üç haftalık bir süre zarfında göstereceğim, bahsedeceğim zaten. Dynamo'ya girişte şöyle, bizim hani yıllardır benim işte Lisp yazayım falan diye korktuğum bir şey vardır. İşte böyle end get bilmem ne sistem var falan gibi bir sürü yazılar bilmem neler. Hatta şimdi Python falan düşünüyorum ama bu şeyler beni bir ürkütüyor. Ama gördüğünüz gibi burada point by coordinates, koordinatlarında x'i bu, beş bu, sıfır, bu başlangıç noktası, bitiş noktası gibi çok temiz bir dille yapabileceğimiz bir ortam Dynamo. Hani e, mesela stringler birazcık tabii bu şeyleri yavaş yavaş string nedir, double nedir, concat nedir bilmem yavaş yavaş bu şeyleri öğrenebiliyorsunuz. Bu belki benim de veya hani hiç programlamayla işi olmayan arkadaşlarım da zamanla e, zamanla işte Python'a, C Sharp'a bilmem neye, işte Visual'a bilmem neye girebileceği bir kapı olacaktır diye düşünüyorum Dynamo'nun da. Ee, Bakın şöyle kısaca bahsedeyim. Burada, çok özür dilerim. Ha, biri görmedim. Bakın Dynamo arayüzü bu ve alt tarafta otomatik veya şey çalışabiliyorsunuz. Manuel çalışabiliyorsunuz. Yani yaptığınız şey, e, işlemleri direkt olarak Revit'te veya Civil üç D'de görebiliyorsunuz veya e, yapıyorsunuz, tekrar run diyebiliyorsunuz. Aynı Civil üç D'deki rebuild olayı gibi. Şurada üç boyutlu da görebiliyorsunuz. Direkt hani e, yaptığınız şeyi preview ekranda burada görebiliyorsunuz ama aynı zamanda yaptığınız kod ekranını da görebiliyorsunuz. Composer'daki preview'a benziyor ama burada aynı arayüzü kullanabiliyorsunuz. Ee, oluşturdu. Burada bakın mesela bir tane nokta ve circle oluşturulmuş. Burada hemen yaptığınız şey, burada oluşturduğunuz circle'ı burada preview olarak görebiliyorsunuz. Ee, neden Dynamo kullanmalıyız? Bakın Dynamo ile hani tabii ki taklattırılarak bir sürü şey yapılabilir ama en temelde yaptığınız şey şu. Mesela bizim Civil üç D'de de çok vardır. AutoCAD'de de çok vardır. Aslında temelde bir nevi Lisp'le yaptığımız şeyleri Dynamo ile yapabiliyoruz ama mesela Lisp'le Civil üç D'de bir şey yapamıyoruz. Ama Dynamo'dan hani Lisp'in çok görsel ve Civil'e, Civil'i de Revit'le, G I S'le, InfraWorks'le, Navisworks'le entegre edebilecek Civil elemanları tanıyan bir arayüz gibi düşünün. Lisp gibi de böyle yani tekrar işte bu dilleri bilmem nenizi öğrenmenize gerek kalmadan çok rahat bir arayüzde kolayca öğrenebileceğiniz bir arayüz gibi düşünün ve aynı Lisp nasıl yapıyor? Bizim bazı işleri otomatikleştirerek kolaylaştırmamızı sağlıyor. Atıyorum bir blok atacaksınız. Hatta bunun örneği de var. Şey çok güzel bir örnek. Hani e, bir yolunuz var. İşte e, bir yolunuzun yolunuzun da bir eğimi var. Yolunuzun eğim boyunca da ne bileyim ağaçlar koyacaksınız. Diyorsunuz ki o ağaçları koy, yolun eğimine doğru döndür ve yolun e, kotuna getir mesela. Bunların hepsini tek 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 döndürmektense veya array orayı oradan al, Civil üç D'den yüzey al diyeceğine sadece run dediğiniz an şak diye hepsini oluşturabiliyor. İşte model verilerinize erişim dediğimiz şey daha demin bahsettiğim alignment'a, alignment'ın bütün özelliklerine, surface'ın bütün özelliklerine, yok pipe'ın o verisini alayım, onu bilmem neyle çarpayım, şöyle gösterebileceğim diyebileceğim bir ortam oluyor ve farklı tasarım alternatifleri imkanı sağlıyor. Bu benim doktora tezimde de umarım sonucunu getirebileceğim hani bir optimizasyonlara mesela bize optimizasyon veya hani bir nevi interaktif optimizasyonlar, şuradan mı gideyim, buradan mı gideyim gibi bir takım tasarım, farklı tasarım alternatifleri verebilecek ortam sağlıyor Dynamo bize.
İşte demin bahsettiğim gibi biz daha önceden diyorduk ki demiryolu projesi, evet Civil üç D'de yapabiliyoruz. Evet, biz Civil üç D'de tünel projesi yapabiliyoruz. E sonra Civil'i açıyorsun. E diyorsun ki yani işte ben tüneli yaptım. Adam diyor ki e peki altı nerede burada? Ya o altı yok orada. Arazi modellediğim zaman şey oluyor. Bakın Civil üç D'den ben bunun tip kesitini yaptım. Bak şöyle yaptım. Yani upuzun bir workflow. Adamın en sonunda ya ben buna niye uğraştım diyeceği bir workflow anlatıyorsun adama. Ama artık bakın bir demiryolu yaptınız. Gelip buraya işte buradaki balastını, sleeper'larını, bütün raylarını, işte sağdaki soldaki katenerlerini, oradaki kablolarını bu detayına kadar ve içinde de hani bütün bilgileri mesela elektrik bilmem ne işte katsayısı falanını verecek şekilde solidler koyup bunları da I F C olarak atabileceğin, Navisworks'a atabileceğin bir ortam sağlıyor Dynamo. Bunları mesela düşünsenize Civil'de manuel olarak yaptığınızı ama Dynamo ile bu tek tık haline getiriyorsunuz. Bunu al, yolun eğimine doğru şey yap, oradaki koddan şey al, bu hani ve e, oraya yerleştir. Tak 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 şu kadar aralıkta yerleştir. Muazzam bir şey. Bakın hani fikir olarak söylüyorum, menfez yerleştirmede çok enteresan, drenajlarda inanılmaz işimize yarayabileceğini düşünüyorum ben. E, bu Dynamo is Coming ama artık bunlar hep zaten şey e, came oldu. E, bunların hepsine de Dynamo geldi ve e, çok da verimli olarak da kullanılmaya başlandı. Dynamo for Civil için giriş. Bakın e, Ankara'daki şeyde o zaman Dynamo'yu ek, ekstra yüklüyorduk ama şimdi iki bin yirmi biri yüklediğiniz zaman işte iki bin yirmi bir ile beraber yeni özellik bu arada. Hani iki bin yirmi bir özelliklerine de atıfta bulunayım. Dynamo Player da geldi. Dynamo direkt olarak Manage butonunun şeyinin e, sekmesinin altında en sağ tarafta görünecek. Programın içinde de gördüğünüz gibi görünüyor. Burada da gördüğünüz gibi benim ilk çalışmam, kesit genişletme çalışmamdan resimleri görüyorsunuz. Neler var? Bence e, Dynamo for Civil, Dynamo for Revit'ten biraz daha değişik. Bunu zaten e, Tolga ve Ömer'le de hani e, istişarelerimizde gördük. Bazı şu burada dediği şeyler çıkmıyor. Çünkü biliyorsunuz Civil üç D'de şöyle bir şey var. Bizim devamlı bir ayağımız AutoCAD'e bağlı. İşte tip kesit yapacağız ama AutoCAD'den tip kesit yapabiliyoruz. İşte ne bileyim e, parselasyon yapacağız ama AutoCAD'de oluşturduğumuz rectangle'lardan, rectangle'lardan parsel yapabiliyoruz. Yolu güzergahımızı bütün yani karayolu, demiryolu e, güzergahı çalışan güzergahçılar hepsini polyline'ı kullanıyor. Ve biz ne yapıyoruz? İşte polyline'ları, üç D polyline'ları hep alignment'lara çeviriyoruz, feature line'lara çeviriyoruz. Yani Civil üç D'de AutoCAD e, elemanları olmazsa olmaz. O yüzden Dynamo for Civil üç D'de Civil elemanından çok açtığınız zaman göreceksiniz AutoCAD elemanı olacak. Neredeyse her AutoCAD elemanını görebileceksiniz. Multitext'ler bilmem neler, enteresan enteresan şeyler var ve bunları zaten çoğunda Civil ile beraber kullanabiliyoruz. Peki Civil üç D tarafında neler var? Şöyle hani geçeyim. Bakın alignment'lar, pogo point'ler, koridor, surface. Tabii koridorun böyle hemen şey yaptığına bakmayın. Hani güzel haber, koridorda hemen altında şeyler var. Ee, tip kesitler. Koridorun altında çok önemli baseline'lar, region'lar. Buraların hepsine etki edebiliyoruz. Hepsini, bu verileri çekebiliyoruz. Şu region'ı al, şöyle yap diyebiliyoruz. Yani gerçekten çok kaba saba bir şey değil. Çok iki bin yirmi bir versiyonunda çok harika bir hal aldı. E, Sample line'da mesela e, bir takım bence şeyler var. Hani benim yaptığım şeyleri bulamadım mesela ama kilometresini verebiliyor sample line'ın. Her elemana neredeyse dokunmuş. Ve şurada hani görüyorsunuz zaten göstermiş baseline'ları falan, baseline region'ları, işte kilometreleri falan verileri çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi surface'lar, volume surface'lar, bilmem neler, hani breakline'lara falan ulaşabiliyoruz. Alignment'larla ilgili verilere ulaşabiliyoruz. Profillerle ilgili verilere ulaşabiliyoruz. Koridorlarla ilgili verilere ulaşabiliyoruz. Bu da bir şey, e, bu adamın gelişim süreci. İşte iki bin yirmide bir eklendi ve bakın şurası aslında her şey olmadan Civil Connection Package vardı ama bakın bu Dynamo for Civil üç D değil. Dynamo for Revit'te olan Civil üç D objelerini tanımak için en sonunda kaldırmadıysam o videoları da size bir gösteririm. Ee, şey var. Ee, daha Civil'de Dynamo yokken Civil objelerini tanıyan bir paket vardı Revit'in içinde. Ve iki bin yirmide programın içine eklendi. Property setler eklendi. Property set ne demek? Ee, Civil üç D verilerini B I M'e dönüştüren elemanlardır. E, veridir property setler. Property set ve e, et cetera eklendi şeyde. Ve sonra Civil üç D Toolkit geldi. Şöyle bir geriye çekersem orada görünecek mi bilmiyorum ama Civil üç D Toolkit, Civil üç D Toolkit'te şu ki programı kurduğunuz zaman çıkmayacak ama programı kurduğunuz zaman çıkmayacak ama kesinlikle indirmeniz gereken, package'ların altından kesinlikle indirmeniz gereken bir araç. Mesela Pipe Civil üç D Toolkit'in içinde var. Mesela normal Civil üç D'nin Dynamo'sunda yok. Yine Autodesk'in bize sunduğu bir eklenti Toolkit'te. Parseller yine var Toolkit'in içinde. Neredeyse eleman, elemanı eklemişler. Bakın Update'de, Update ikide işte Dynamo Player iki geldi. iki bin yirmi nokta ikide Dynamo Player geldi ve Dynamo'da Civil üç D'nin installation'ın içine iki bin yirmi birde eklendi. Hani şeyi böyle. Ee, bu sırada neler oldu? Bakın ilk ver iki bin yirmi versiyonunda Autodesk'in ne kadar Dynamo'ya önem verdiğinden bahsedelim. AutoCAD iki bin yirmi versiyonunda otuz dört node varken bakın ara versiyonda iki bin şeyde, e, yetmiş beş node ve sonra da hani şey, e, sonra da değil bu arada kırk bir tane node eklendi. Sadece Nisan'dan Ekim'e.
Ve iki bin on dokuz Nisan'da elli node varken sonra kırk dört node daha eklendi ve sonra buna yeni node'lar da eklendi bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir takım node'lar da eklendi. Ee, ve daha demin söylediğim gibi çok open source bir şey. Package'ları indirebildiğiniz gibi direkt Civil üç D kategorisinin altından burada yine hani şey forumları gibi, Civil forumları gibi kullanabileceğiniz şeyler var ve bakın eğer Dynamo kurarsanız direkt kurduğunuz gibi package kısmının altından işte şunları kesin indirin. Civil Connection'ı, Civil, çok özür dilerim, Civil üç D Toolkit'i kesinlikle indirin. Birkaç tane daha şey var. Benle bağlantıya geçerseniz şunları şunları da indirin diyeceğim tool var. Çok özür dilerim. Bu iki tanesi Revit için. Çok çok özür dilerim. Şimdi Civil üç D Toolkit'te daha demin bahsettiğim gibi bakın G I S Toolkit'le indirebiliyoruz. Feature Line, parsel bu verileri, tünel verisini bunları Toolkit'le şey yapabiliyoruz. Çok çok önemli. Neler yapabiliyoruz? Yine kısaca bakalım. Line marking yapabiliyoruz. Bakın direkt hani birkaç şeyle kod yazarak biliyorsunuz hani Civil üç D'de hep yolu yaparsın bunu çizgilerini yap derler. Bin dünya uğraştır. Çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve işte daha demin yaptığımız örnek harika bir örnek zaten. Bir demiryolu projesi yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle de bir tane kısa bir örnek gösterelim burada. İlk bu e, ve yanlış da bilmiyorsam bu örnekler de zaten sample'da da gelecek. Bunları da çok güzel de anlatıyor. E, Autodesk'in tutorial olarak da vermiş Dynamo'nun tutorial'ında. Bakın diyor ki kardeşim git şuradaki bu alignment'ın kilometrelerini oku, şu bloğu al ve bu alignment'ın offset'ine yerleştir. Bakın o kadar temiz görünüyor ki görüyor musunuz? Hepsini e, ayrı yapılar içine almış ve artık bunu yapmak zorunda değilsiniz. Dynamo Player var. Play dediğiniz zaman çalışacak ama hani şimdi böyle çalıştırabilirsiniz. Bakın run'a bir bastı. Direkt orada hemen blokları adam sağına soluna offset'ine attı. Şeyin, e, yolumuz sağına soluna offset'ine attı. Bir sonraki örneğe gelelim. En önemli şeylerden biri, bununla ilgili de çok yakında bir çalışma yapacağım. Verilerimizi Excel'e atabiliyoruz. Excel'den veri çekebiliyoruz. Bu bizim e, şöyle bir takım sorunlar oluyordu. İşte şu idarenin formatına göre, şu idarenin formatına göre bu değer gibi biz kendi format e, kendi formatlarımızı ayarlayıp istediğimiz veriyi de çekip o formatın içine yerleştirip dışarıda atabileceğiz ve aynı zamanda tabii bildiğiniz gibi de o verileri de çok rahatlıkla AutoCAD ortamının içine de alabiliyoruz. Hani bu Dynamo'nun da bize getirdiği mükemmel özelliklerden birisi işte paftalarda al kullan falan demiş. İstediğin verileri de buraya girebilirsin. Bu, bu örnekten çok daha fazlasını yapabiliriz biz.
Başka bir örnek, bakın bu da Dynamo Player ile ilgili bir örnek. Bir veri input girdi şimdi. Bakın diyor ki input gir ve run dediğimiz zaman da şimdi Dynamo Player'ı çalıştırıyorum. Bakın bana obje seç diyor. Artık hani o Dynamo arayüzünden değil, şuradaki hemen şöyle bir durdurayım. Bakın şöyle bir kendi istediğiniz, değiştirmek istediğiniz bütün değerleri buraya girebileceksiniz. Şu elemanı seç. Genişlik bu olsun, aralıkları bu olsun, layer'ı bu olsun, şu kadar dönsün diyebileceksiniz ve harika bir diyalog kutusu içinde bunları bakın rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz. Yine bir şey örneği. Bakın pipe kullanıyor. Civil üç D Toolkit kullanmış bu arada belli ki ve gelip çapı değiştiriyor mesela. Alt, alt taraftaki integer slide'da da mesela yirmi yedi yazıyor ama onlara da istediğiniz kadar aralıklar verebiliyorsunuz. Bakın yine buradaki korkuluklar için aralık verdi. Ona göre şak diye attı. Abi bakar mısın hani drive lokum gibi hani B I M projesinin içinde gezdirebiliyor. Yine bakın rampalar içinde bunlar da hatta bir video vardır çok eski tek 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 yapılan ama bakın adam ne kadar rahatlıkla bunları rampalarını yerlerini falan değiştirebiliyor. Dinamik olarak da bakın Dynamo Player'e geliyorsun. Tekrar yap diyorsun. Katenerleri pardon şey yaptı önce Katener'de yukarıda Katener Wire'da hepsine play'e bastığı zaman hepsi otomatik olarak yine önce place koridora basmış, ondan sonra da wire'ları koyuyor. Bakar mısınız kolayla. Şimdi hadi bunu yaptın. Yerini bir değiştireceksin. Bu güzergah işi devamlı dinamik. Bir şey değişti, yandın gittin ondan sonra. Bakın yine temel içi şey duvar için süper bir örnek. Geldin play diyorsun. İstediğin gibi istediğin aralıkta parametrik olarak duvar tiplerini değiştirebiliyorsun. Tekrar hatırlatayım burada. Buradan e, tip kesit de tip kesitte de oynayabiliyorsun. Çok enteresan yani. Hani bir arayüzden tip kesit, aralık ve bilmem ne ile oynayabileceğin bir şey tanımlayabiliyor sana. Ve gerçekten de öğrenmesi çok çok zor değil bu arada. Ee, tamam, güzel bir örnek geçelim. Bu da e, benim üzerine şey yaptığım bir örnekti. İlk örneğimdi. E, ve bayağı bir çalışma yaptım bunun üzerinde. Şu olsun, bu olsun diye. Yalnız şunu göstermek istiyorum. Bu buraya onu eklememişim. Bakın burada e, bir dünya kod yazdım. Nihayette de başaramadım. Bakın şöyle yaptığım örnekte düzgün olmuş gibi görünüyor. O yüzden de örneği burada gösterememiştim. Çünkü en ufak bir revizyonda bu şey patlıyordu. Ama LinkedIn'de e, LinkedIn'deki paylaşıma bakarsanız bakın sadece tüm şurada yazmaya çalıştığım şeyi iki üç hafta birazcık tecrübe edindikten sonra sadece şu kadarlık bir şeyle yazdım bakın. Şu kadarlık. Şu kadarlık bir kodla ve bu doğru çalışmıyor. Şu kadarlık yazdığım şey inanın şu, şu kadar. Maksimum şu kadar kodla tamamen lokum gibi çalışan bir kod yazdım. Şuna yarıyor bu arada söyleyeyim. Hemen soruya bakacağım. Yaptığım kodda ve LinkedIn'de de var, indirebilirsiniz. Şuna yarıyor. Ee, şey yapabiliyorsun. Sample line'ları bilir misiniz? Hani e, geliyoruz biz ne yapıyoruz? Sample line'ları elli metre elli metre genişliğinde yapıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki sağa sola işte align, git alignment'a daya diyoruz ama önce yolun sağından ve solundan alignment oluşturuyoruz. Onları üç D polyline'a veya polyline'a çevirip offset'ini alıyoruz. Ondan sonra falan da filan da gibi işlemler yapıyorduk. Bu benim yazdığım kodda şunu yapıyor. Siz aralığı veriyorsunuz. Play'e bastığınız gibi sizin hiç sağda solda alignment'ları göstermeden daylight'larınızın bir metre sağında bir metre soluna uzayacak şekilde polyline'lar atıyor size. En kesitleriniz için polyline'lar atıyor. Sonra gidip create sample line from polyline deyip sample line'larınıza devam edebiliyorsunuz. Biri bir soru sormuş. Tamamdır. Barış'ın da ayrılması gerekiyormuş. Teşekkür ederim. Barış da ayrılmış ama teşekkürümü sunayım. Ee, şu bir el kaldırma işareti var. Ne olduğunu bilmiyorum ama Allah hayır etsin. Ne bileyim. Şimdi şöyle bir devam edeyim. Şundan bir bahsedeyim. İşte bu tarz detaylı yapmıştım. Civil Connection'dan bahsetmeyeceğim bu örnekte. Hani Civil Connection belki hani Revit ya da çok detaylı bahsetmeyeceğim. İşte daha demin bahsettiğim kadar gidip buradan aldığım verilerin, işte Civil'de oluşturduğum verileri işte Dynamo'da Revit şeyinde ama Dynamo for Revit'te alıp kullanıp Revit'e attığım bir ortamdı. Belki hani Civil içinde şeyi olmuş olabilir ama bakın ne yapıyor? Bu Civil'den önceki şey kullanımı. Bakın abi burada node çalıştırdı abi, köprü yapmışsın. Civil feature line'larını alıyor, buraya köprü elemanı gibi atıyor. Bakar mısın? Yani çok detaylı burada zaten bahsedeceğim bir şey yok. Çok da kodu da ben yazmadım zaten. Ama gitti adam asma köprü şey yaptı buraya ve bakın Dynamo ortamında da görebiliyorsun burada bunu. Ama artık bunlara da ihtiyaç yok. Civil ortamında da hani bunun kralını yapabilirsin. Çok daha rahat yapabilirsin bu işlemleri. Şimdi e, ben canlı bakın ve attığınız veriler görüyor musunuz? I F C verisi, hani şey e, I F C gibi ya da işte bir B I M verisi içinde bir sürü veriyi içeriyor. Ve şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Bakın e, en son yaptığım şeyle Hatta şöyle yapayım. Çok özür dilerim. Şu olur herhalde. Bakın. Şurada şeyi görüyorsunuz. Benim sınır diye elemanlarım var. Haritacı bunu şey almış. Şunları sileyim abi. Tamam. Haritacı bunu gelmiş e, sağdan alırken nokta numarasının sıralı gelmedi bana. Bakın name'e göre sıraladığım zaman nokta numaraları karışık, görüyor musunuz? Şimdi nokta numara, ben burada bunun altı S altı olmadığını düşün. Hani bu altı yüz yirmi üç olduğunu düşünün. Hani burada şimdi ben buradaki e, break line'ı veya yol kenarını çizmem gerekecek. Ve burası da sıralı değil. Hani eğer ne yapabiliyorum ben biliyorsunuz. Hani gelip line by point range deyip diyebilirdim ki işte birden altı yüz yirmi üç enter dediğim zaman yapar ama burada öyle bir durum da söz konusu değil. Böyle bir şey de yapamıyorum. Ben gelip name'lerine göre burada line çizdirmek istiyorum. Bakın şöyle bir şey yaptık. Dynamo Player. Hatta Player'ından önce şunu göstereyim. Player'ı bir kapatalım. Çok özür dilerim. Player'ı bir kapattım. Şunu bir açayım. Bakın Dynamo'yu açtım. Y K Connect. Bakın. Şu kadarlık bir kodla. Böyle hani yanaşmıyorum bilmem değil. Hani bak section Cogo Point, işte selection Cogo Point'leri seçmiş. Cogo Point'lerin grubunu belirlemişim. Ben demiş ki şu grup sadece demişim. Ondan sonra onları da Tolga burada e, L'Ombelico del Mondo yaptı. Güzel bir şekilde sıraladı. Ondan sonra demişiz ki buradan bunları da İsmail Y K layer'ında gidip üç D polyline olarak çiz demişiz bakın. Hani kod bu kadar. Şimdi buradan da yapabilirim bunu ama bak Dynamo Player işte bu işe yarıyor. Hiç oraya girmene gerek yok. Geliyorsun diyorsun ki kardeşim çizdir. Bak lokum gibi attı. Aa o veri öyle değil, bu veri böyle. Bak geldim. Bunu buraya aldım. Buraya aldım. Bu arada parantez Dynamo açık olsaydı bunları aldığım gibi line de değişecekti ama Dynamo Player'da deminki örnek gibi değişiklik yaptım. Run. Ops. Şey yapmamışız. Koda bunu sil dememişiz. Çok özür dilerim. Neyse olabilir böyle şeyler. Hani geldim. Şeyi değiştirdiğim gibi hemen ilk alternatif sildirebilirim de gitti ikinci alternatif çizdi. Anlatabildim mi? Yani bu kadar rahat kullanılan bir şey. Ee, hanımlar, beyler, e, çok teşekkür ederim.